O kuşlar vış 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 vış, güneş battı mı saatleri bitiyor onların. Bunu anlayan 30 milyon kişi de bir kişi anlar bunu. Sen dediğime inan. Kuşça biliyorsan git kuşlarla konuş. Sana söylerler. Fakat siz onların bunu nasıl yaptıklarınızı anlayamazsınız diyor ayet-i kerime. Sen Cenab-ı Allah'la görmeye, Cenab-ı Allah'la işitmeye alışırsan onların seslerini de işitirsin, zikirlerini de işitirsin, hepsini görmeye başlarsın. Nasıl Cenab-ı Allah'la görülürmüş? Ben kulumla görürüm, kulumla işitirim diyor Cenab-ı Allah bir hadisi kutsi'de. Sen hakiki şah damarından daha yakın olan Cenab-ı Allah'la hembezm olur, onunla karışırsan o zaman işitirsin onların zikirlerini. Onun için onların zikirlerini işiten insan ot koparamaz, çiçek koparamaz, hiçbir şey yapamaz, bir üzüntü içindedir onlar. Onlar büyük insanlardır. Onlar evliyâ-i tahte gıbâbî lâ yârifuhum gayri. Benim velilerimdir ki onlar benim sütremin altında gizlidirler. Onları kimse belli etmez. Belli etmez onları. Yapma mı var? Bulalım onları da heriflerin iliğini çıkarırız be. Beni kurtar, seni kurtar, şunu yap, bunu yap. Onlar gizlidirler. Bütün bu varlıklar Allah'ın sır perdesi altındadır. Tatlı yemekler, güzel elbiseler, güzeller, Allah'a yanaşmaya insanları alıkor. Allah'ın velisini tanımazlar, dil uzatırlar, dururlar, hatta düşmanlık ederler. Karaya mensup olan insanlar, denizde mensup olan seçkin insanların hallerini anlayamazlar. Onlara kendi kuvvetleri, vusatları, takatları nispetinde bir ibadet tahsis edilmiştir. Yatar kalkar işte, oruç, Ramazan geldi, aa benim rakıyı bıraktım, Ramazan geldi. Ha Ramazan geldi, ben artık namaz kılayım, bu başka iş.
Balıkların suda bulunmaları gibi daima şeriatın içinde bulunmak ve dışına çıkmamak onları ancak kurtarır. Destideki suyu Firat'tan, gülü gül bağından ayrı zannederler. Balıkların rızıkları, uykuları, uyanıkları hep denizdendir. Destiye koymuş suyu getirmiş Firat'tan, ben Firat'tan getirdim. Firat da aynı, hepsi de aynıdır. Onun için bir ayet-i kerimede Allah'ı ayaktayken, dururken, yatarken, otururken hulasa her zaman ve her yerde zikrederler. Dikenle gül yan yana omuz omuzadır. Oğlum bu sana bir şey söylemiyor. Gül ağacında dikenle çiğ birbirine yakındır. Niye bu arkadaşlık? Neden? He işte gül dikenlidir, dikenli güllüdür falan diye. Para onda çok hizmet güllü. Niçin Resulullah'ın vücudu mübareki menekşe kokmadı da gül koktu? Gülde bir şey var o halde. Menekşede diken yok. Yalnız çiçeklerde, gülde diken var. Bir git de gül ağacının yanına komşu da varsa bir bak hele. Bir konuş onunla. Nasıl konuş? Konuşulur. Nasıl konuşacağım? Konuşulur dedi. Allah'ı ancak Allah adamı gösterir insana. Resul'ün yaptığı işte itiraz etme. Ona itiraz eden kimse onu topraktan, seni de ateşten yarattık diyor. Ayet-i kerime. Onu topraktan, seni ateşten yarattık diyor. Adem'i topraktan yarattım, seni de ateşten daha iyiden yarattım. Yine inat ettin, secde etmedin diyor ona. Bunlarda dersi ibret dersi vardır. Biraz zihninizi açın, bunu ben daha açıklayamam. Açılırsa kaybolur gider. Gül ile diken omuz omuzadır aziz müvehhidler. Secdeye başını koyanlar.
Allah'a itiraz eden sınıfından olur insana. Ayet-i kerimede diyor ki, <clears throat> onu topraktan, seni ateşten yarattık. Onun için Resulullah'ın sözlerine, Resulullah'ın şeriatına, Resulullah'ın hadislerine, hele Allah'ın kelamına aksi gidenler bu ayetin sınıfından olurlar. Senin attığını bizim attığımızdır. Senin sözün bizim sözümüzdür. Bunlar hep ayet-i kerime. Onu sen atmadın, biz attık diyor. O halde insan hakiki temizlikle yaptığı işi muhakkak Cenab-ı Allah yapar. Ama efendim Cenab-ı Allah beni götürdü falan yere. Ulan o senin eşekliğin götürdü. İrade-i cüz'iyeni eşekçe kullandı. Allah'ın orada dahli yok. Allah daima ve huve hayrun hafizen ve huve erhamur rahimin. Bu hudud içinde insanlar şeydir. Herkesin içinde Allah şah damarından daha yakın olduğu halde bu kadar küffara ne dersin? Farkında değildir. İçki almış sarhoş, kendinden geçmiş bir takım sözler söyler, mırıldanır durur. Kendisi ayıldığı zaman, ulan sen bunları söyledin dersin. Yok efendim ben bunları söylemedim, hatırlayamaz. Söyleyen kendisi değildir o anda. İçkidir. Bazısını cin çarpar, başlar hezeyan etme. Kendi söylemiyorum. Cin peri söyletiyorum. Allah'ın nuru bir insanda parlarsa o da farkında değildir. Söyleyen Allah'tır. Eğer ona tahammül ederse veli olur. Eğer tahammül edemezse kendinden geçer. Bayezid-i Bastami Hazretleri bir gün ben kendimi tesbih ederim. Allahu lem yezel cübbemin altındadır demiş. Dünyanın en büyük velisi. Kendine geldiği zaman efendi, etrafındakiler demiş ki, Efendi Hazretleri sen böyle söyledin demiş. Ben böyle bir şey söylemedim. Bir daha böyle yapar da söylersem demiş, beni kılıçlarla vurun, parçalayın demiş. Bir gün yine geçtiğinden geçmiş. Müritleri kılıçlarla vurmaya başlamışlar. Kılıç mılıç tesir etmemiş. Bakmışlar ki kendi ellerini kesmişler.
Onlar İsmail neslindendir oğlum. O anda İsmail neslinden olur, bıçak kesmez onlar. Allah adamı ne yaparsa doğrudur, cahiller eğri görür bunu. Eğri görür. Gidiyorsun bir yerde, hava bulutlu, ikindi namazı kılacaksın. Güneşe baktın, oraya baktın. Ne taraf kıble bilmiyorsun. Soran da yok. Ulan şu taraftır kıble. Allahu Ekber, ikindi namazının 4 rekat farzını. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu. Biri burada. Yahu sen ne? İkindi namazı kıldım ha. Ulan kıble bu taraf değil, arka taraf. Senin namazın olmuştur oğlum. Yenilemeye lüzum yoktur. Ama güneş varken ben bu tarafa kılacağım dersen o namaz olmaz. Kabe'nin içinde olan adam yüzünü ne tarafa çevirirse kıbledir. Kabe'de uzak olan kıbleye dönmek de namazı olmaz. Sen Allah'la bir olduğun zaman Kabe'yi ne arıyorsun? Madem ki o hengamede sen Cenab-ı Allah'a secdeyi aradın, çölün ortasında döndüğün taraf kıbledir. Allah kalbinde tecelli etmiştir.